Arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunda yeni bir test yapıyoruz. Bunu kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Şimdi bu oyunda bir görevler var. O görevleri yapmaya çalışacağız. Bakalım buraya niye bizi çağırıyor. Ama bizim araba bulmamız gerek. Arabayı nereden bulacağız? Araba, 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 araba. Ananı araba. Neyse boşver, arabayı yakalayamayız. Hızlı geçti. Araba çalacağız bir yerden şimdi. Ama arabayı nereden çalacağız? Otopark bulmalıyız araba bulmak istiyorsak. Konum zaten belli orası. Konumu boş verdim şimdi. Otoparka yaklaştık. Burada bir yerde parklı bir araç var mıdır? Neyse, bunu araba ararken konuma doğru gidelim. Yolda buluruz belki. Fey, fey. Evet, otopark bulduk ama araba yok anasını satayım. Ne anladım bu işten? Çık. Aha maşallah araba bulduk. Bunu gaps edelim bakalım. Bu arabayı gaps ediyoruz arkadaşlar. Bindik. Evet arkadaşlar, arabayı gaps ettik. Şimdi basıp gaza kaçmamız lazım. Kaçalım buradan. Şimdi konumumuza doğru gidiyoruz. Ver sinyalini, dön sola. Oyunu daha yeni yükledim arkadaşlar. Pek oynamayı bilmiyorum. Allah, bok yoluna gidiyorduk. <laughs> Lan frenle kolum nerede kaldı? 49 km diyor. Lan oğlum, konum beni etrafında çevirdi. Ne anladım bu işten, arkamda kaldı konum, dur. Dön şuradan, dön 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 dön. Dön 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 dön. Bu yeşil araba da beni takip ediyor. Ne anladım bu işten? Yeşil araba, benden ne istiyorsun? Aa, buraya getirecekmiş beni konum. Tamam, in araba. <laughs> Arabanın damına koydum. Neyse tamam, arabayla işimiz kalmadı. Biz şimdi buraya niye geldik arkadaşlar? Lan bir yer. Allah, şunu kapat. Etkileşim. Sim kartı satın al. Rastgele bir sim kartı satın al ve iki arasında rastgele sim kartı kal. Yeni kart aldığında eski kartın silinecektir. Yeni kart istemiyorum arkadaşlar. O yüzden buraya boş boşuna geldik. Aha, kasada gösterilen kartını başarıyla aldınız. Oha, bir şey aldık ve bize bir şey açtırdı. Bu oyunu daha yeni alıştım. Anladım. Ana araba gitmiş la, biz de geri nereye geri döneceğiz? Bir konum daha gösteriyor şimdi arkadaşlar. Bir yere daha gideceğiz. Bir görev daha var herhalde. Şimdi oraya gidiyoruz.
Ama şimdi bizim yine araba bulmamız gerek. Araba var mı ortalıkta? Yok, araba yok. Gidelim geri. Aha, orada araba vardı, gel. Onu çalacağım şimdi arkadaşlar. <laughs> Onunla gideceğim. Havada zıplayacağım, öyle gideceğim. Evet, bu arabayı çalıyoruz. Beyefendi beni de alsana, bir yere gitmem gerekiyor. Ha, yer var mı, yer var mı? Şşş. Bekle lan. Evet arkadaşlar, rastgele bir arabaya bindik. Lan ne yapıyorsunuz? Kanki bin. <laughs> Sürücüyle arabanın içinden geçeyim. Bin, öldüreceğim bizi şimdi. Yürü. Arkadaşlar yanlış arabaya bindik. Az daha sıkıntı yaşatacaklardı. Mecburen yürüyerek gideceğiz. Çünkü araba bulamadık. Nerede oğlum? Yok lan. Araba çarpmasa bize bari. Neyse boşver. Bisiklet bulsak bile bisiklet bile kârdır. Neyse parktan gidelim. Bu arada fazla koşunca canımız azalıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Aha, yüzme yeri. Hadi yüzme biliyor muyuz inşallah? İnşallah biliyoruzdur. Yok. Yok, yüzme bize havuz almıyor orospu çocuğu. Neyse. <laughs> Ananı avradını polis. İki tane araba çaldık bugün arkadaşlar. Bizi polis bir yakalarsa bir güzel öperler. Bak neyse, bu konuma geldik bu arada. Burada bir görev daha var herhalde. O görevi gerçekleştirmeye gidiyoruz. Dur. Sağa bak. Sola bak. Boş. Geç. Neyse araba bulduk sarı bir tane. Çalarız herhalde. Dönüşte. Tabii kalırsa. Silah dükkanı. Siz bizi silah dükkanına ne getirdin değil mi oğlum? Watch noktasını araştırırız diyor da. Şimdi gel şurada dur. Kapat. Abi bizi vurma bak abi. Yağız beni vurma bak, kötü bir niyetim yok ha. Görevlerimi gerçekleştiriyorum. Başka hiçbir işim yok yani. Evet arkadaşlar, silah dükkanına girdik. Mekan böyle. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yoruma bir kalp bırakın. Beğenmediyseniz zaten bırakmazsınız. O size kalmış. Oha, mekana bak lan. Mekan da mekan ha. Bir sürü silah var lan burada. Vay anasını avradını satayım. Neyse bizi paramız kaç para var? Çantaya bakalım arkadaşlar. Para o 964 TL var. Bunu geçelim. 964 TL ile bir bok alamayız. Şimdi bizim iş bulmamız gerek o zaman. Çıkış neredeydi lan? Aha, sabah olmuş dışarıda bu arada arkadaşlar. Biz çıkışa gidelim. Etkileşim. Çıkış yapıyoruz. Şu anda çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Ana menüye niye döndün oğlum? Evet, çıkışımızı yaptık. Gidiyoruz. Nuri bekle, geliyorum, bekle Nuri. Şşş. Nuri. Nuri dur.
Rastgele bir yere sür kanka. Hadi hadi sür sür gidiyoruz. Arkadaşlar kaldı böyle gitmiyor. Ne anladım bu işten. Bu arada şoför yok lan. İn aşağı. Aa, Nuri inmiş arabadan. Öne geç. Bin. Arabada şoför yokmuş arkadaşlar ya. Ne salak bir şeymişim ya. Üf. Neyse bize bir konum daha gösteriyor şimdi. O konuma gidiyoruz. Dur, şuradan gideceğiz. Adam arabasına çarpmayalım. Araba nereye gitti lan? Az önce altındaydı. Neyse. Kenara çekil, bizi ezmesinler amına koyayım. 10.000 kilometre lan. Ananı sikeyim. Çok yol var. Bu arada arkadaşlar telefon kasıyor biraz. Allah, bunlar bizi gömer. Arada bir dinlenmeliyiz arkadaşlar. Allah, ne oluyor lan? Kaykay Parkı ne alaka oğlum? Oyun bug'a girdi. Evet, dağın başındayız arkadaşlar, devam. Bu arada adamımız bayağı yorduk kanka. Sıkıntı. Oğlum oraya ancak arabayla gidilir amına koyayım. Neyse burada böyle araba buluruz herhalde.
Yakında araba var mı bakalım arkadaşlar. Benzinlikten geçecekmişiz. Çık geri. Benzinlikte işimiz var mı? Yok. Aa, okyanusa geldik lan. Denizin karşısına geçeceğiz. Evet, yüzmece başlıyor. <laughs> Kaç kilometre yüzüyoruz amına koyayım. Ah be, öldük arkadaşlar. Suyun içine girdik, boğularak öldük arkadaşlar göreve gidelim derken. Ama oraya da neyle gideceğimi bilmiyordum, o yüzden böyle bir sıkıntı yaşadık.
Her şeyi açıklıyor bana.
Evet. Selamünaleyküm millet.
Aleykümselam.
Herkese geçmiş olsun. <laughs>
O elini ayağını çek. Kırarım bak burada.
Doktor.
Adam akıllı dur yerinde.
Kusura bakma.
Buraya daha önce girdim, gerek yok. Burası kilitli.
Hadi geçmiş olsun tekrardan.
Doktor. Hastanede silahla geziyorlar. Müdahale edin bak buraya.
Ama bu bir yerden istihbarat alıyor sana diyeyim. Sana diyeyim. Hayır. İçerideki
Doktor bey, ayağına bir şey oldu mu beyefendi? Canı yandı galiba.
Karnım ağrıyor bir de.
Kardeşim çıkar mısınız oradan?
Teşekkürler dostlar. Evet arkadaşlar, hastaneden çıkarıyor herhalde o işin bizi. Evet, tekrar mekandayız. Millet pahalı arabaları birbirlerine alıp satıyor. Dışarıdayız. Neyse arkadaşlar. Karakterim şimdi size bir küfür edecek. Bakın.
Onun rengini değiştireyim mi? Siyah yapayım. Onu siyah yapacağım. Bir dakika ben
Arkamda polis var. Bu arada arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.